Ama hocam diyor da yapmıyor bir şeyler.
Ama işte biz ne dedik biliyor musun?
tamam,
Biz olsaydık bunları yapar, esnafı bu krizden çıkartırdık. Rahata erdirirdik. Eğer yapamıyorsanız bırakın biz yapalım bu işi dedik.
Biz de, evet.
O yüzden bir maske hediyemiz var.
Bu sefer oyum size zaten.
İnşallah. Sağ olasın. Sağ olasın. Eyvallah, sağ olasın.
Ben bu sene MHP'ye verdim, bundan sonra size zaten. Bir onu deniyorum.
Eyvallah, sağ ol. Göreceksin ki halkın refahı ve ferahı için çalışan bir iktidar olacak. Ben sana çok basit bir şey söyleyeyim.
İnşallah.
Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin 1,5 yılda vatandaşa hizmet için
Mansur Baba'dan biz memnunuz.
Sosyal belediyeciliğin ne olduğunu gördün, sosyal devletin de ne olduğunu göreceksin.
İnşallah.
Desteklerinizi eksik etmeyin.
İnşallah.
Sağ ol. Senin partinse senin partinden sana bir maske hediye ediyorum. Akyurt'tan geliyor. Başka da genelde Akyurt'tan mı geliyor? Çubuklular değil de Akyurtlular herhalde hakim buraya. Neyse, ekmeğinizi nerede kazanabiliyorsanız gideceksiniz tabii ki. Emeğinize sağlık, yüreğinize sağlık. İnşallah bol kazançlarınız olur. İnşallah yüzünüzün güleceği kazançlarınız olur. Biz her zaman sizin yanınızdayız. Esnafımızın sorunlarını ve dertlerini, sıkıntılarını biliyoruz. Bunun için de 17 maddelik bir talepte bulunduk iktidara. Esnafımızın bu krizi daha rahat ve atlatabilmesi adına dedik ki bunları yapın. Yaparsanız esnaf krizden kurtulur. Yapamıyorsanız bırakın biz yapalım dedik. O yüzden kolay gelsin diyorum. Elinize emeğinize sağlık. Hayırlı işler. Seçim yok. Biz seçimsiz de sizin sorunlarınızın, dertlerinizin ne olduğunu biliyoruz. O yüzden de sizin yanınızda olabilmek adına bu dertlerinize ortak olup bu dertlerinizi daha farklı mecralara taşıyıp dillendirebilmek adına bugün buradayız. O yüzden desteklerinizi bekliyoruz. Kolay gelsin diyoruz. İyi çalışmalar, sağ olun. Sağ olun. Sağlık sıhhat yerinde olsun. İş illaki olur. Biz bir maske size hediye ediyoruz. Bol kendi ürünleriniz.
Evet.
Kendiniz hangi köyden geliyorsunuz?
Çalınız.
Çalınızdan geliyorsunuz. Her perşembe geliyorsunuz. Onun dışında Ankara pazarlarına Gitmiyorsunuz.
Yok, gitmiyor.
Çocuk, çoluk çocuk?
Çoluk çocuk iki tane. Birisi Van'da okuyor. Biri de okumadı.
Çocuk okutuyorsun. Allah kolaylık versin. Allah yardımcınız olsun. Kendine iyi bak.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Sizler nasılsınız? Hoş geldiniz. Cumhuriyet Halk Partisi Parti Bekçiyiz.
Nasılsınız? Öncelikle size bir maske hediye edeceğiz.
Teşekkür ederim.
Bugün pazarımızı geziyoruz, esnafımızın. Daha doğrusu bugün Çubuk'tayız. Önce pazar, sonra esnafımız, sonra köylerimize gideceğiz. Çiftçinin, işçinin, sizin pazarcının, esnafın dertlerini, sıkıntılarını, sorunlarını dinlemek için bugün buradayız. Seçim olmadan bugün buradayız. Her zaman seçimde geliyorsunuz diyorlar. Şöyle demeyin.
Kimseyi de memnun edemezsin. Hiç kimseyi memnun edemezsin. Memnun olan var mı hayatta? Yok.
Şöyle, eğer bu ülkenin 83 milyonu da hayatından memnun değilse bir sıkıntı var.
Allah iyilik versin. İyiyiz. Yani iyi diyelim, iyi olalım diyoruz. Sizin bugün sıkıntılarınızı, dertlerinizi, sorunlarınızı dinlemek için buradayız. Nereden geliyorsunuz? Bütün tezgah biber maşallah. Acısı, tatlısı.
Köylerde geliyor, satıyoruz işte.
Şey başka siz buranın esnafısınız?
Buralıyız, Ben bakayım bir daha.
Başka köylerden geliyor.
Başka köylerden geliyor.
Size satış yapıyorlar. Siz onlara ne veriyorsunuz? Üzerine kar koyup satıyorsunuz.
Aynen.
Aynen. 3-5 kuruş kar koyup satıyorsunuz. Bol kazançlarınız olsun.
Teşekkür ederim.
Hayırlı işleriniz olsun inşallah.
Allah razı
Sağ olun. Teşekkür ediyoruz. Bugün pazar esnafımızı geziyoruz. Sıkıntılarını, dertlerini, sorunlarını dinleyelim diyoruz. Size de hayırlı alışverişler diliyorum. İyi günler diliyorum. Kolay gelsin. Sağ olun. Sağ olun. Çünkü artık insanlar geçinemiyor.
Geçinemiyor.
Aldıklarıyla geçinemiyorlar. Bugün 2314 24 lira asgari ücret.
Peki,
Açlık sınırı 2900 lira.
Çalışan ben Abi o para ona şükür yani.
Ya. Emekli olamayan var.
Alana şükür.
Yaşın erken diyor, emekli edemiyor. Ha.
Mesela ben 63 yaşındayım. Bir tane tek evde kedim bile yok yani kedi. Kedi kedi.
Doğru söylüyorsun.
Bir insanın şurada sokaktan al kedi şuraya koy değil mi? Kedim bile yok.
Emekli olmana rağmen çalışmak zorundasın.
Ama yok değilim.
Değilsin. Çünkü sosyal güvenceni yatıramadın zamanında.
Cahilmişim. Cahil cahil.
Bir maske hediyemiz var. Biz sizin yanınızdayız. Sizlerin sorunları sorunlarımız, dertleriniz dertlerimiz ve bu ülkede, bu ülkenin halkının refahı ve ferahı için elimizden ne geliyorsa yapacağız. Bu konuda hiçbir endişeniz ve sıkıntınız olmasın. Cumhuriyet Halk Partisi bu sorunları çözmek için geliyor, gelecek, iktidara doğru yürüyoruz.
İnşallah, inşallah.
Sizlerin desteğiyle olacak inşallah.
İnşallah.
Kolay gelsin, hayırlı işler diliyorum.
Kolay gelsin.
Bol kazançlar.
Bir tane bayrakla
Derdiniz, sorununuz, sıkıntılarınız varsa bize iletin.
Aman yavrum, hepimizin sıkıntısı şu kurusun gitmesin. Tek açtıralım da şu vatandaşımız ölmesin yavrum.
Öyle annem öyle. Onun için de işte sosyal mesafeyi, onun için sana bir maske getirdim.
Yavrum param hiç yok, hiç satış etmedim ya.
Annem biz maskeyi sana hediye veriyoruz.
Maskemiz.
Sana hediye veriyoruz annem.
Abla sen nerelisin?
Ben aşağı Çavundur'um.
Aşağı Çavundurlusun.
Hadi bol kazancın olsun anne. Kendine iyi bak.
Teşekkür ederim yavrum.
Hadi.
Allah sizin de işinizi.
Amin annem amin. Allah senin dualarınla inşallah. Bol kazançlarınız olsun, teyzelerimize de birer tane verelim. Hayırlı işleriniz olsun. Nohut sizin mi? Kendi üretiminiz. Hadi bakalım.
Nerenin? Buran mı?
Sağ ol amca. Sağ olasın. Sağ olasın. Doğrudur ama şimdi çalışıyoruz. Almayayım amcam. Sağ olun. Bol kazancın, hayırlı kazançların olsun inşallah. Sağ olasın. Eyvallah. Sağ olasın. Teşekkür ederim. Size bir maske hediyemiz var. Sağlıklı günlerde kullanın diyemeyeceğim. Bunu muhakkak kullan ki sağlığın yerinde olsun diyeceğim.
Kendim de sağlıklıyım.
Oo öyle mi? Nedir görev? Hemşire. Ve şimdi buradasın.
Hafta sonu geliyorum işte.
Allah kolaylık versin. İşte ülke gerçeği böyle bir gerçek. Aslında sizin kıymetinizin ve değerinizin bilip, yani bu kötü bir iş değil. Ama sen eğer yetmiyorsa bu işi yapıyorsun. İşte biz bunlara dur demek için, bu adaletsiz gelir dağılımına dur demek için, seni buraya mecbur etmemek için elimizden ne geliyorsa yapmak için buradayız. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Bayağı bir yüksek. Herkes. Biz de açamadık. Diğer zamanlarda gıda için. Yeni yeni açmaya başladık. Tezde kimse çıkmıyor dışarı.
Tabii bu arada en çok zarar gören sektörden bir tanesisiniz gıda sektörü olarak.
Evet, gıda sektörü.
Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak iktidara 17 maddelik bir talepte bulunduk. Dedi ki esnafımızın bu krizden çıkması için 17 maddenin yerine getirilmesi gerekiyor. Bunların başında da sizin çalışmadığınız süreler içerisinde sizlere devlet olarak, sosyal devlet olarak maddi yardımda bulunulması gerektiğini, evet, sosyal devlet kavramı dediğimiz olay budur.
Aynen. Evet, devlet olması gerekirse sosyal devlet olur. Evet.
O yüzden de biz her zaman sizin yanınızdayız. Çok teşekkür ediyorum. Hiç bölme.
Bu bizim el emeğimiz.
Sağ olun.
Eniştem bilir.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Allah kolaylık versin.
Allah razı olsun kardeşim. Sağ olun.
Kendinize çok iyi bakın. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Şöyle efendim.
Olsun, bol kazançların olsun inşallah. Var mı bize söyleyeceğin bir şey? Derdin, sıkıntın, sorunun neyse dinleyiz.
Sıkıntımız yok bakalım şimdi.
Allah'a şükürler olsun. Sağlık yerindeyse gerisini de çözeriz inşallah.
Sağlık neyim yerinde şimdi.
Sağ olasın anne. Hadi kolay gelsin.
Hadi güle güle.
Bol kazançların olsun. İsmim Semra Dinçer, Cumhuriyet Halk Partisi Parti Meclis Üyesiyim. Bugün sizlerin sorunlarını ve dertlerini dinlemek için buradayız. Kolay gelsin. Hadi iyi çalışmalar. Üyesiyim. Bugün sizlerin dertlerini ve köylümüzün sorunlarının çok olduğunu biliyoruz. Yani çiftçi eskisi gibi kazanamıyor, üretemiyor. Ürettiğinin maliyetleri yüksek olduğu için cebine bir şey kalmadığı için tekrardan ekip biçiyor. Bunların hepsini biliyoruz ama biz sizin sorunlarınızı ve dertlerinizi çözmek adına buradayız. O yüzden de kendinize iyi bakın diyoruz, kolaylıklar diliyoruz. Hayırlı işleriniz olsun.
Sağ olun.
Kazançlarınız olsun. Nasılsınız? Sağ ol.
Yani derdiniz kederiniz var mı deyince bir el atın da buraya şu pazarımı yıkıyorsunuz mu, yeniden mi yapıyorsunuz? Bu üçü katı hiç Türkiye'nin bir yerinde görülmüş mü böyle bir pazar ya?
Kim yaptı? Çubuk Belediyesi mi yaptı?
Çubuk köylü, Çubuk Belediye yaptı, kim yapacak yani?
Peki bir şey soracağım. Sizler burada çalışan esnaf olarak, yani tezgahı olan esnaf olarak size sormadılar mı? Nasıl bir şey yapalım?
Ya kimseye bir şey soran olmadı ki ne? 50 sefer başkanı da çıktı, yardımdan da çıktı, biz vergisini aldık diye veren insanlar, köylü insanlar. Adam şuradan bir kilo oraya arabaya gelecek yer yok, gelemiyor, gidemiyor.
Doğru söylüyorsun.
Sonra bir de büyük bir tabela astırıp buraya Mansur Yavaş tarafından yapılmışsa diye. Yer mi yok ya Ankara'nın çıkışında cadde üzerine?
Ama burayı Mansur Yavaş yaptırmadı.
Değil ya ben yaptırdı demiyorum yani. Yaptırın da şöyle bir iyilik yapın bu millete. Bir reklamınız olsun, bir pazar olsun. Lan herkes helal olsun desin.
Şöyle yapalım, şöyle yapalım. Biz bunu Mansur Başkan'a iletelim ama burayı yıkmayalım.
İletin.
Yani şöyle yıkmayalım.
Ha buraya yapılmış galiba, yıkılmaz buraya.
Yapılmışı yıkmayalım.
Zaten burası düğün salonu, düğün salonu.
Heh. Yapılmışı yıkmayalım ama Mansur Başkanımıza da iletelim.
Milleti dediği de buradan.
Size daha rahat ulaşabileceğiniz, daha yakınlarda, daha az katlı, daha geniş bir alan temin edelim.
Tabii ya böyle adam arabasını çeksin.
Eski pazar gibi bir yer.
Ha öyle bir yer istiyor.
Tamam.
Ya kolay bir şey yani, biz illaki böyle
İşte diyorum ya çıkamıyor ben yani.
başa bir yer istemiyor. Para kazan olsun, faturan olsun, dört tane direk olsun, yüz ayak olsun, yaşlı gelemiyor.
Anladım.
Öbürü gelemiyor, bir tane buraya başkanı yaptı önüne. Buraya da düğün salonu yaptı. Araba çekilecek yok, kavga dövüşle bana erken gelin. Köylü çok olduğu için bu anda ben getirip satamıyorum. Girmiyor araba. O onu dövüyor, o ona sövüyor. Böyle olmaz ya.
Doğru söylüyorsun. Doğru.
Yani bu işin sağıymış, soluymuş, Ahmet'i, Mehmet'e bir reklamınızı yapacaksınız, bu şekilde yapacaksınız.
Sevgili kardeşim, bu anlaşılıyor ki plansız programsız bir yer yapılmış.
Öyle bir şey yok.
Yani çalışanı, esnafı düşünmeden yapılmış bir yer. Biz bunun için elimizden ne geliyorsa gerekeni yapacağız. O konuda hiç endişen olmasın.
İnşallah bak büyük bir tabela yaptıracağım buraya. Büyükşehir Belediyesi bilmem kim tarafından yapılmış diye reklam yapacağım.
Buraya değil, yeni yapılan yere, yeni yapılan yere, buraya değil.
Ha lan diyecek adam ki helal olsun.
Biz buraya...
Cumhuriyet Halk Partisi Parti Meclis Üyesi Semra Dinçer.
Evet. Vallahi hocam bizim ilk önce pazarımızın sorununu çözersen biz en memnuniyet olan şekil biz oluruz.
Biz de kötü olduğunu biliyoruz. Yani dinledim, evet doğru söylüyorlar.
Şu an için yani bizim eski pazarımızla şimdiki pazarımız arasında %40'ı geçtik, %70 oranında akşam sabah böyle açtığımızda akşam buraya toplayıp gidiyoruz.
Yani bu katta esnaf
İş potansiyeli tamamen düştü buraya çıkarak. Bize yani ne diyeyim, Ankara'nın en gözde temsilcisi buranın tereyağısı, yoğurdu, peyniri. Şimdi Ankara'dan ne insan geliyor ne aşağı tarafta yukarı adam çıkıyor. Pazarımızın hali bu. Arka taraf bomboş. Herkes bıraktı.
atıl bir şekilde kalmış. Evet.
Herkes yerini bıraktı. Gelmiyor yani. Biz de geliyoruz, burada oturuyoruz ama hani pek masrafımız olmuyor. Geliyoruz ama eskiye dayanaraktan yani yerimiz belli olsun, yüzümüz belli olsun diye. Şu an zaten burada 14-15 tane toplu esnaf var. Belediye tarafından ofisini vermiş olan. Diğerleri köylü arkadaşlarımız. Hani biz 50 kere başkanın yanına gittik, 20 kere artık zabıta müdürü bana dedi ki senin yüzünü görmek istemiyorum dedi yani. Ta öyle her gün buradasın dedi. Her gün buradayız da o kadar esnafa yazık yani.
Peki bir şey soracağım. Esnaf örgütlenebiliyor musunuz? Yani bir imza toplama gibi bir şey yapmak gibi.
Hocam şimdi kendileri de geldiler, imza topladılar. Herkesten olumsuz cevap aldılar.
Onları demiyorum, onları demiyorum. Yani mesela bunu Büyükşehir'e aksettirmeniz adına söylüyorum.
Şimdi biz hep aslında Büyükşehir'e gidecek insan
Yani şimdi bak ben gider Büyükşehir'de Mansur Başkan'a bunu söylerim. Ama bu Benim söylememle değil, buradaki esnafın bir organize olup bir imza derdini anlatan bir metin yazıp altına da burada çalışan, vergisini veren tezgah sahibi esnafın imzasıyla bu işin talebinin gitmesi çok daha başka.
Hanımefendi şimdi ben bütün arkadaşları topladım. Ve ya burayı daha doğrusu en öndelik ben oldum. Herkesin gözünde ben baktım. Şimdi herkesi topladım, herkesten imza topladım, herkese yaptım ama Ankara'ya duyurmadı. Sadece Çubuk Belediyesi ile uğraştı.
Ankara'ya da duyurmak.
Şimdi yazının fotokopilerini imzalanan kimsenin memnun olmadığını dile getirdik. Değerlendireceğiz, değerlendireceğiz dediler. Hala değerlendireceğiz. Hani her şeyi geçtik, pazarınıza sahip çıkın diyorlar. Tamam sahip çıkalım da neyimize sahip çıkalım? Yani ortalık her şey durum vaziyet ortada. Dedik yani düzeni değiştirin. Hiç olmazsa bizim gibi esnafları köşelere alın, şu köylüyü ortaya alın. 10-15 kişi çıkıyorsa da bari pazarın içini dolaşsın dedik. Adam zar zor oraya çıkıyor, önden alıyor ihtiyacını geri dönüyor gidiyor. Bizi gören bile. Artı soldan çıkış olmayan düğün salonunun otoparkında pazar mı olur? Hepsini dile getirdik. Ben encümen adaylarıyla da görüştüm. Hepsine dile getirdik.
Ne diyorlar?
Tamam tamam ilgileneceğiz diyorlar. Hiç aslı yok yani. En son başkan bana dedi ki pazarınıza sahip çıkın oraya öyle kalacak dedi. Yani bizim burada çubuğu komple 15-16 esnaf değil.
O zaman benim dediğime geliyoruz. Yine eğer Çubuk Belediyesi sizi bu kaderinize terk etmişse siz bir daha üst makam olan Ankara Büyükşehir. Ama bunun için yine söylüyorum.
Peki sizin Mansur Başkan'la beni görüştürme ihtimaliniz olur mu?
Sıkıntılarınızı yani şimdi siz önce
Bizim şu ön taraf Alparslan Türkeş Caddesi. Sağ olsun ihalesi verildi ve set çekildi. Yolun üst tarafına. Göçme var, kayma var ana yolda.
Şöyle sosyal mesafemizi koruyor mu?
Adnan Menderes Bulvarı tarafı.
Yarım 12, 15 diyemezsin de geri getir.
Oradan bir işte set çekildi. Fakat alt taraftaki set bir yıldır kapalı. Allah vermesin. Pazarda herhangi bir vuku bulduğu zaman hemen pazarın bitiminde.
Şu toprak kayması yeri mi diyorsunuz?
Heh. Onun alt tarafında bir yangın olsa, <clears throat> ağır hasta olsa, ağır yaralanma olsa bu trafik nereden işleyecek?
Tamam.
Bu bir yıldan fazla
Şimdi oradaki tam sorunu ben size söyleyeyim. Orada görüşüldü. Oranın üst tarafına tamam.
üst tarafı yapıldı.
Üst taraf yapıldığı zaman demir kazıklar çakıyorlar.
Tamam, çakıldı, bitti orası.
Oradaki sıkıntı zaten hem. Ora bittikten sonra aşağıyı bir ağaçlandırma çalışmasıyla yapılacak diye biliyorum.
Ağaçlandırmadan evvel onun önündeki setimiz vardı. O <coughs> Heh.
Biliyorum, orayı da biliyorum. Kestiler şu anda. Şu anda kes.
Orada. Hepsini bilelim. Biz zaten genel olarak sadece size özel bir şey değil. Genel olarak sıkıntıların, sorunların ve dertlerin neler olduğunu biliyoruz. Bu süreç içerisinde. Ama bize ekstra özel söylemek istediğiniz herhangi bir şey varsa onu da dinleriz yani.
Ekstra söylemek istediğim. Biraz da konuşalım anlaşılmıyor ki o zaman.
Peki hadi dinleyelim.
Şöyle söyleyeyim, yani sorunumuz çok.
Yani hangisini anlatsam az.
Çiftçinin de çok, pazarcının da çok, esnafın da çok.
İşimiz yok. Pazarımız sıkıntılı.
Evet, ondan genel olarak şikayet çok fazla.
Ortam hasta zaten üzümlü, böyle bir sıkıntı yaşıyoruz.
Ne kadar buraya tezgaha kira ödüyorsunuz?
Buraya kira ödemiyoruz. Yani aylık 25 TL gibi bir ücret
Ne ücret ödüyorsunuz?
Yani ondan bir şikayetimiz yok. Fazla bir şey vermiyoruz da.
Ama yer uygun değil diyorsunuz.
Fakat yer uygun değil, kazanamıyoruz yani. Görüyorsunuz dışarıdan geldiniz, ta 250-300 metre ileride başlıyor pazar.
Ben pazarın eski halini bilenlerdenim. Bu bölgenin milletvekili adayı olduğum için, eski tarafını da bildiğim için.
Evet.
O yüzden de evet biraz sıkıntılı bir yer yapılmış.
Yani çok sıkıntılı. Çok sıkıntılı.
Onu gördüm.
Şu anda Çubuk halkı tam en son nokta diyebilirim. Sanayiden sonra pazar. Şimdi buraya geldiniz, ben sizin elinize iki poşet vereyim. Hadi gidin bakalım çarşıya kadar, bırak eli. Nasıl gelir bu insanlar buraya? Nasıl biz burada iş yaparız?
Ama bakın bunu biraz evvel yukarıda bir beyefendiye de söyledim. Yağ satan bir beyefendiye.
Evet.
Buna örgütlü olmadığınız müddetçe, buna örgütlü bir şekilde itiraz etmediğiniz müddetçe.